Bak geliyor, bak dolduruyor. Bak birader çok kötü deniz geriye geliyor bak şimdi felaket bir şey, ben sana atacağım.
Deniz geri geliyor.
Çok kötü bir şey oldu yani. Deniz geri geliyor, taşıyor birader. Of be, bir sürü ev yıkılmış birader.
Evet, ondan sonra.
Allah'ım Allah'ım ne oldu?
Varil al, varili varili.
Ya nasıl girelim baba oraya varil alacağım ya.
Nasıl girelim baba?
Koyun et.
Daha yükselecek diyor abla. Masa sandalye gidiyor bak bak.